Ticaret Bakanlığı bir markanın oyuncak arabasında sınır değerin üzerinde kanserojen madde tespit edildiğini açıkladı. Peki ebeveynler çocuklarına oyuncak seçerken nelere dikkat etmeli? Sizin için araştırdık.
Oyuncak alırken aileler tabii ki çok dikkatli olmalı. Çünkü oyuncak önemli, çocuklarımız çok önemli.
Ticaret Bakanlığı kanserojen içeren oyuncağı toplama kararı aldı.
Hem ruhsal hem bedensel güvenlik noktasında oyuncağın önemi çok fazla ortaya çıkıyor. Bu noktada anneler, babalar, aileler çocuktan oyuncak alırken mutlaka oyuncakların üzerinde olan etiketlere çok iyi bakmaları lazım.
Bakanlık güvensiz ürün portalı üzerinden paylaşım yapmaya devam ediyor. 9 Mayıs'ta yapılan bildirime göre çocukların tercih ettiği oyuncak arabalardan birinde sınır değerin üzerinde fitalat maddesi tespit edildi.
Anne babalar oyuncak alırken dikkat. Öyle ki çocuklarınızı mutlu etmek isterken sağlıklarıyla oynuyor olabilirsiniz.
Bakanlık sınırın üzerinde fitalat içeren çek bırak oyuncak arabanın Serra Plastik tarafından üretildiğini duyurdu. Kimyasal madde taşıyan oyuncağın piyasaya arzının yasaklanması ve toplatılmasına karar verildi. Peki kanserojen madde içeren oyuncakların çocukların üzerinde ne gibi zararlı etkileri bulunuyor?
İçindeki kimyasallığın uygun olmaması durumuyla işte çocuklarda işte biraz zeka geriliği, kurşun oranlarından gibi bazı sıkıntılı durumlar olabilir. Ama dediğim gibi ülkemizde üretilen CE işareti taşıyan yerli ya da ithal, resmi olarak ithal edilen ya da imal edilen malların çoğunda, ürünlerin çoğunda hemen hemen hepsinde diyebilirim. Böyle bir korku yaşamadan tüketiciler oyuncaklarımızı son derece rahat bir şekilde güvenle alabilirler.
Bu durumda anne babalara da büyük görev düşüyor.
Aslında en önemli şey nedir biliyor musunuz? Şu ürün üzerindeki renklerin canlılığı çok önemlidir. Yani hani o kaliteli ürün zaten anne baba o ürünü görünce o canlılık zaten çocuğu cezbeder. Yani evet, renklerin canlılığı yani gözle tespit en önemli tespitlerden biridir. Ve tabii ki işte biz baktık gayet güzel canlı renklerimiz, her şey çok güzel. Ve hemen ondan sonra ürünün genelde arkasında olan bilgi kısmına bakıyoruz. Evet, burada ürüne baktığımız zaman evet yerli üretim olduğunu görüyoruz. Burada en önemli dikkat etmemiz gereken şey CE işareti. Yani az önce dediğimiz Avrupa Birliği standartına uygun olduğunu gösteriyor. Bu deklarasyon yoluyla da olan bir belge. Burada nerede üretildiğini görüyoruz. Çevre dönüşümü işaretlerini görüyoruz. Bunlar çok önemli ambalajla alakalı. Çeşitli belgelerini görüyoruz. Burada üreticimizin adresini görüyoruz. Firma bilgilerini, iletişim bilgilerini görüyoruz. Şu an biliyorsunuz artık hani sosyal medya ve iletişim konuları çok ön planda. Müşterilerimiz mutlaka firmaların işte web siteleri olsun, sosyal medya hesapları olsun bunları da görüp güvenilirliğini çok daha iyi anlayabilirler.